Selamünaleyküm hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız lütfen abone olup yanındaki ile aktifleştirmeyi unutmayın. Çünkü her gün bu kanalda sizler için yeni bir model ve fiyat bilgisi yayınlıyorum. Ayrıca iğne oyası ile ilgili temel teknik bilgileri elimden geldiğince öğretmeye çalışıyorum. Şimdi hemen videomuza başlamadan önce iplerim hakkında bilgi vereyim. Yeşil ip 267 numara. Bu şekilde Oyalı marka suni ipek kullanıyorum ben arkadaşlar. 777 numara. Böyle tatlı bir pembemiz var. Krem rengi ipim de 501 numara arkadaşlar. Bu iplerin hepsi Oyalı marka ve 4 kat olanları. Tanesi de 6 liraya satılıyor arkadaşlar. Yalnız bunlar diğer kullandığımız ipler gibi 20 gram değil 50 gram. O yüzden çok daha uzun gidiyor ve fiyat olarak aşağı yukarı aynı hesaba denk geliyor diyebilirim. Eğer denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Ütü istemiyor ve düğümleri açılma yapmıyor arkadaşlar. Şimdi hemen Bismillah deyip modelimize başlayalım. Evet arkadaşlar ben her zaman olduğu gibi zürafanla çektim ve bir ön hazırlık yaptım. Şimdi çift düğüm atıp ipimi sabitledim. Hemen yanındaki zürafanın içine batıyorum. Bir zürafa oluşturdum. Yandakine geliyorum. Buraya önce bir pırpır. Sonra ikinci pırpırımı oluşturuyorum. İkinci pırpırımı yaptıktan sonra onun tepesine çıkıyorum. Ve ipimi bu şekilde aşağı indiriyorum çayırımızı bu şekilde oluşturacağız arkadaşlar. Bakın tekrar yanındakine geldim. <laughs> bir zürafa daha. Ve şimdi bakın. Buraya aynı şekilde bir pırpır ikinci pırpırım ve üstüne çıkıp tekrar ipimizi aşağı indirdik modelimizin çayırı bu şekilde ilerleyecek aynı işlemleri yapacağım için videomuz uzamasın çayır kısmını tamamlayın ve yaprak kısmını oluşturmaya birlikte geçelim hanımlar Evet hanımlar çayır kısmını tamamladım zürafamı yürüttüm ve şimdi çiçeğimizin yaprak kısmını oluşturacağız her zaman olduğu gibi bakın buradaki zürafaya değil buradakine batıyoruz. Bir yuva oluşturuyoruz arkadaşlar. Yuvamızın içinde geri dönüş yapıyoruz. Buraya çiçeklerimiz için sap oluşturuyoruz arkadaşlar. Çiçek sapı yapıyoruz bu noktada. Şöyle üstlerine bakın. Bu şekilde yuva yapıyoruz. Birinciyi yaptım. Aynı şekilde ikinciyi oluşturuyorum şimdi. Bakın tekrar üstüne bir tane daha yaptım ve tekrar aşağı indiriyorum ipimi. Tekrar ipimizi tutuyoruz. Pırpırımızı oluşturuyoruz. Ve şimdi tekrar üçüncüyü yapıyorum. Üstüne küçük bir pırpır daha. Çiçeğimiz için bu şekilde yuvaları oluşturduktan sonra Bakın arkadaşlar şimdi 3 tane yaptım. Şu noktaya ipimi tekrar düğüm yaptım. Bakın karşıya atladık. Ve şimdi elimizde çeviriyoruz. Elimde çevirme işlemini yaptıktan sonra buraya bu şekilde pırpırlarımı oluşturuyorum. Bakın arkadaşlar bu şekilde 4 tane pırpır yaptım. Şimdi bu baştakine geri dönüş yapıyorum ve bunun ilk pırpırımın içine şöyle bir pırpır oluşturdum. Daha sonra yanına zürafalarımızı yürütüyoruz. Ve tekrar baştakine geri dönüyoruz. Aynı şekilde tekrar yandakine zürafalarımızı ve sonra tekrar başa dönüş yapıyoruz. Tekrar buraya bir pırpır ve yana zürafa bakın tekrar bunun üstüne çıktım ve pırpırımı oluşturdum arkadaşlar saplarımızı ve yaprağımızı da bu şekilde oluşturmuş olduk şimdi buraya çiçeklerimizi yapacağız bu yana da aynı şekilde şöyle çayırını gidelim Şimdi aynı işlemleri yapacağım için videomuz uzamasın. Hemen oraları tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, çayırımı, yaprağımı ve çiçek saplarımı tamamladıktan sonra geldim. Şimdi de hemen çiçeğimizi yapmaya başlayalım. Pembe olan ipimi şu şekilde buradan sabitliyorum arkadaşlar. suni ipi kullandığım için düğümler açılma yapmıyor. O yüzden direkt düğümledim. Eğer siz polyester ip kullanıyorsanız diğer videolarda gösterdiğim ipi sağ taraftan düğümleyip altında yürütme tekniğini kullanın arkadaşlar. Şimdi bakın ilk başta şöyle bir pırpır oluşturuyoruz. Sonra yanına küçük bir zürafa yapıyoruz zürafamızın içine dönüp aynı zürafanın içine bir pırpır daha yapıyoruz arkadaşlar şöyle boyunu ayarlayarak tekrar bakın buraya yanına küçük bir zürafa daha Tekrar zürafamın içine dönüyorum. Tekrar aynı yuvanın içine pırpırımı oluşturuyorum. Bu işlemleri yaparken özellikle yaptığınız oyayı iki parmağınızın arasında tutmanız çok önemli arkadaşlar. İki parmağınızın arasında bu şekilde tutun ki ötülenmiş gibi olsun yaptığınız oyalar. Hiç oya e, üçü istemez bu şekilde. Bu arada eğer videolarımı beğeniyorsanız da lütfen beğen butonuna basmayı ve aşağıdaki yorumlar kısmından bana görüşlerinizi belirterek emeğime destek olmayı unutmayın arkadaşlar. ediyoruz aynı şekilde iki parmağımın arasında ipi istediğim miktar kadar tutuyorum düğümlerimi de sıkı bir şekilde yapıyorum arkadaşlar tekrar bakın yanına küçük bir zürafa daha yaptım zürafamın içine tekrar dönüş yapıyorum Şimdi tekrar bir pırpır daha ve yanına bir zürafa daha. Zürafamızı da tamamladıktan sonra bakın arkadaşlar burası 5 tane oldu. Yani yanda 5 tane pırpırımız oluştuktan sonra son zürafamızın içine geliyoruz ve buraya Şimdi ardarda arda pırpır yapıyoruz. Önce birinci pırpırımızı oluşturuyoruz. Sonra bakın orayı tekrar dikkatlice göstereyim. Aynı zürafanın içine tekrar bir pırpır daha. Boyunu ayarlayarak ikinci pırpırımı yaptım ve tekrar aynı zürafanın içine bakın şimdi de üçüncü pırpır oluşturuyorum şunları da böyle açalım aynı zürafanın içine üçüncü pırpır oluşturdum arkadaşlar şimdi bakın şuradaki zürafanın içine inerken sanki pırpır yapıyormuşçasına ipimi tutuyorum ve o şekilde indiriyorum Bakın bu şekilde. Sonra altına inerken aynı şekilde ipi tutuyorum ve indiriyorum aşağıya. Bakın tekrar ipi aynı şekilde tutuyorum ve aşağı indiriyorum. Tekrar bir sonrakine ipimizi tutuyoruz. Bir öncekinin boyu ne kadarsa bunu da o kadar tutuyoruz arkadaşlar. En sonuncuya geldik. Çift düğümümüzü atalım. Biraz şöyle boyunu küçültebiliriz. Düğümlerinizi sıkmadan önce de önce boyunu ayarlayın arkadaşlar. Şimdi ipimizi keselim işlemleri tekrar edeceğim. O yüzden videomuz uzamasın. Diğerlerini de tamamlayayım. Bitmiş hali ve fiyat bilgisiyle geliyorum arkadaşlar. Evet hanımlar. Ben modelimi tamamladım. Geldim. Ortasına bir tane krem koydum. Yanına da tekrar pembe renkte yaptım. Sizler istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Eğer modelimi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi yazarak Emeğime destek olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Hemen bu modelimiz için de fiyat bilgisi vereyim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere 60 liraya yapabilirsiniz. Gene de işçiliğe göre fiyat değişir arkadaşlar. Bir sonraki modelimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.